Güncellendi. Böyle o sarı oluyor. Sarıdan tak yeşile ya da kırmızıya dönüyor. Bir şeye dönüyor. Bir baktım ziyaret ettik, bulunamadı kişi. Hemen güvenliği aradım. Ya dedim kardeş, hani sen zaten tembihlisin de. Dedim ki geldi mi buraya bir kurye herhangi? Yok abi, kimse gelmedi dedi. Ulan ya sinir yaptı bende yani. Böyle kıl emekli subaylar gibi şey yapmak istemiyorum. Böyle dertlenmişim gibi dedim. Umursamam böyle şeyleri de. Önemli kargo. Kendim gidip alsaydım 2 dakikada alırdım. En son bunlar olunca sinirlendim. Yine aradım firmayı. Böyle böyle oldu dedim. Biraz da sert konuştum. Dediler ki yarın gene dağıtıma çıkacak. Peki dedim, dağıtıma çıksın. Öğlen oldu, akşam oldu. Gelen giden yok. Arıyorum, açan da yok. En sonunda iptal ettim. Dedim ki gelmesin abi, ben giderim. Gittim bir tane işte bindim arabaya, bastım. Almam gereken şeyi buldum, aldım. Geldim eve. İptal edildi. Firmaya ulaşıldı. İptal onayı geldi. Saat böyle 11 gibi 12 gibi kapımda bir ses tıkır tıkır tıkır. <laughs> Kapıyı bir açtım, kargo gelmiş. İptal ettiğim halde. Dedim ki ya ben bu çocuğu döveceğim amına koyayım yani. Bir çıkacağım, koşacağım, ense köküne vuracağım bir tane. Çünkü dalga geçiyor yani. Zile de basmadı. Güvenlik de tembihli olduğu için beni aramadı. Adam gene kaçtı benden. Aldım o kargoyu, böyle dişleyeceğim. Tekrar aradım firmayı. Ya dedim bu iptal edildi bugün. Hani bana teslimi yapılmadan depoya geri dönüleceğine dair kargo firmasına onay geldi. Dedim niye bu bana geldi? Ama iptal edildi beyefendi o dedi. E dedim ben bunu sıçtım mı? Yani salonda yaptım böyle, kapının önünde spam mı oldu amına koyayım o ürün? Gelmiş bırakmış arkadaş.